Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizinle birlikte Red Ball'a başladık arkadaşlar. Red Ball'ı önceden ben iki üç kez bitirmiştim ve çok güzel bir oyun arkadaşlar gerçekten. Ve bu ve bu videomuzda Red Ball'a başlayacağız, bitirmeye çalışacağız. Beğenirseniz lütfen like atmayı unutmayın ve bunu bir seri haline getirebiliriz arkadaşlar. Ee, Göktuğ ile bitirmeye çalışacağız bu sefer, fakat şu anki videomuzda Göktuğ yok yanımda. Fakat bir sonraki Red Ball videolarında olabilir arkadaşlar. Ben birinci bölümünü yapmıştım fakat kayda almayı unutmuşum. O yüzden ikinci bölümden başlayacağız arkadaşlar. Ee, evet bakalım başlayalım. Gayet eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Buradaki parkurları yapmak amacınız. Bu yıldızları toplamanız lazım ama. Ha, bu kareleri arkadaşlar şöyle zıplıyorsunuz. Üstüne getirdiğiniz anda ölüyor bu kareler. Ee, bu kareleri öl de öldürmeniz lazım. Buradan bayrağın üstünden geçince e, o bayrak da kalkmış oluyor. Şimdi Allah kahretsin. Ya bir dakika. Yanlış oldu. Tamam. Güzelce gidiyoruz şu anda. Evet. İkinci bölümümüzü de geçtik. Şu an seviye üçteyiz. Suya girerseniz boğuluyor arkadaşlar. Bak. Heh, evet. Bakın böyle öldürebilirsiniz. Ee, bu topu sanırsam getirmemiz lazımdı. Evet. Bu topu getireceğiz arkadaşlar. Şöyle gelip şöyle bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Hı. Topu da böyle getirebiliriz. Tamam, şimdi bu topun üstüne çıkalım. Ve şöyle gidelim. Aha, kare. Şöyle. Allah. Ha, bir dakika ya. Abi. Hı, tamam, öldü. Şu yıldızımızı alalım. Şimdi şuraya tekrar çıkacağız. Çıkamadık. Çıkamadık yine. En üstten çıkmaya deneyelim. Şöyle, evet arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz şu an. Şimdi e, bu arabayı koyalım buraya. Buradan arabanın üstüne çıkalım. Yıldızımızı alalım. Çıktık. Oynamayı unutmuşum abi oyunu birazcık gerçekten. Oynamayı unutmuşum.
Şimdi abi bu sanırsam şöyle bir şeydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunu, bu kutuyu oraya geçtirebilmemiz için bunu bu dili itmemiz gerekiyordu. Evet, böylece kareyi de öldürmüş olduk. Evet. Şimdi bu kutuyu böyle geçireceğiz. Ve biz de üstünden çıkıp bu bölümümüzü de bitirebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok var. Yani en son ne zaman e, kaydı durdurdum bilmiyorum ama ben sekizinci bölüme kadar geldim. E, yani video çok uzun olmasın diye biraz böyle yapmak istedim. Zaten bunlar kolay bölümler olduğu için. Ama Allah. Ama ileriki bölümlerde arkadaşlar şey yapabiliriz. Hepsi, tüm bölümleri gösterebilirim. Gel. Güzel. Çekici tek tamam. Bu çekiç bizi de itebilir. Allah. Abi nasıl öldüm ya. Tamam. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu beş hakkım bittiğinde video da bitsin. O beş hakkımız sonradan geri geliyor. Bu nasıldı abi ya? Şöyle miydi sanırsam. Şöyle. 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 Heh, evet. Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Canım canımızı fullledim. Tekrar sekizinci seviyeden devam edelim. Ha, bu sefer var ya, onu geçeceğim. Orayı geçeceğim abi bu sefer. Allah abi böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Tamam. Abi çekiç. Hı. Of, sonunda atladım. Tamam dur, araba burada dursun. Biz hemen şöyle. Şöyle. Güzel. Olmadı olmadı. Bir daha bir daha bir daha. Abi bir dakika ya. Allah kahretsin.
Abi. Abi ya, bir yapamadım istediğim şeyi. Of. Aa, niye böyle oluyor? Bir dakika arkadaşlar, sanırsam şuradan yapıyorduk biz ya. Hah, evet abi. Biz buradan yapıyorduk. Ha, dur olmadı. Başına döndük. Ve bu bölümde geçiyoruz. Hop, indirelim kafasına. Nasıl abi şimdi bu? Tamam. Bunu getirdik. Kutuyu itelim. İttik. Öldürdük. Bu bölümü biraz hatırlıyorum. Ee, bu bölüm biraz, burası biraz, bu kısım biraz zordu daha doğrusu. Aa, bir dakika bir dakika, tamam hatırladım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bu şey olmadan ha güzel. Of, bu bölümü hatırlıyorum. Acayip zor. Ama tek de geçtim valla. Abi bu bölüm çok zor biliyorum. Ay hayır hayır hayır. Ve evet. Biraz hızlı olmak lazım arkadaşlar. Gidelim. Gidelim. Heh, tamam. Oh. Oo, burası da zor abi. Bu kutu ve su olanlar zor oluyor. Abi. Oho. Abi imkansızı başardık az önce. Gerçekten az önce abi imkansızı başardık. Gel kara gel. Hop şöyle. Güzel, nice. Devam edelim. Hop. Of. Çok iyi.
Niye üzgünsün? Niye üzgünsün? Aa, anladım anladım anladım. Anladım ben bunu da, bir dakika. Dur. Aa, dur dur. Arkadaşlar buranın mantığı şöyle. Şimdi o kare geri gitsin. O kare geldiğinde o kare geri gelsin ha. Şöyle dengeyi sağlayacağız abi. Ve kutuyu karşıya geçireceğiz. Şimdi bu kareyi öldürelim. Lan. Of. Tamam. Hop şöyle dönelim. Ve of güzel. Seviye on iki. Bunu biraz şöyle getirsek. Of, Allah kahretsin. Güzel. Bindik üstüne ve tamam. Uf, dik bir yokuş. Aa, bir dakika, benim o yıldız almam lazım. Tamam. Şöyle. Uf. Zor bir bölüm. Ama <laughs> kare direkt gitti, uçtu. Evet arkadaşlar, bu da son bölümümüz olsun. Seviye on ikide bırakalım. Kale, kale, kare, kare gelecek misin? Allah. Abi nasıl yapabiliriz burada? Bu kare gelmiyor ki. Dur bakayım, şöyle bir şey yapsak. Şöyle gitsek. Gel. Öldü, güzel. Şuraya çık. Al bunları. Şimdi biz de gidelim. Ne bu abi şimdi? Bir dakika. Gel. Şöyle. Heh, güzel. Allah. Of, tamam, güzel. Evet, kolay bir bölüm değil. Kolay bir yer değil. Ama güzel geçtik. Of. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yorumları açtım arkadaşlar. Yorum yazmayı da e, unutmayın. E, videolarımızı paylaşmayı e, ve de beğenmeyi yine unutmayın arkadaşlar. Evde kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın. Bay bay.